Billy Stüdyo. Hey dostum, bu da ne? Özel Murtaza kasetlerimi, hemen bunları denemeliyim. Birinci bölüm mü? Okul çıkışı yardımseverliği konusunu anlatıyor. Hemen bu kaset çalara girmeliyim. İşte bu. Kaseti okut yazıyor. Hemen okutmalıyım. Kasetimiz birazdan başlıyor. Size mutluluklar dileriz. Murtaza birinci bölüm Okul çıkışı yardımseverlik. Bölüm teması yardımseverlik. Murtaza okul zili çaldığı için arkadaşı Abdül arkadaşı Abdülrezzak'la yolda yürüyordu. Abdülrezzak yere düştü. Murtaza onu hemen yerden kaldırdı. İnsanlara yardım etmek çok güzeldir. Böylece yardımsever olursunuz. Aynı Murtaza gibi. Murtaza sadece Abdülrezzak'a yardım etmez. Çocuklara, yaşlılara ve insanlara. Aferin Murtaza.
Dün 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 dün.
Milli
yemeklerimiz.